TEDES uygulaması Türkiye'de başka örneği yok bunun. Hele ki bir özel şirkete yaptırılıp %30 oranında cezanın o özel şirkete kar olarak verilmesiyle alakalı en azından ben bir örnek bilmiyorum Türkiye genelinde. Şimdi TEDES'te tabii ki herkes dikkat etsin. Hızımıza dikkat edelim, kazalar olmasın. Ama bunu yaparken de insanlar canından bezdirmemek lazım. Şimdi vatandaş, dün bir yerde vatandaşlarla sohbet ediyoruz. Şunu söylüyor vatandaş, artık diyor biz ambulansa yol vermiyoruz kırmızı ışıktayken. Sebep, verdiğimiz zaman hemen flaş patlıyor. Flaş patladıktan sonra da biz bunu iptal ettirmeye gittiğimiz zaman sağlık kuruluşundan rapor götürüp mahkemeye başvurulması gerektiği söyleniyor. Onun için biz ambulansa yol vermiyoruz diyor vatandaş. Şimdi Ünye'de bir vatandaşı düşünün. Zannedersem Ünye'den Ordu Güryalı çıkışına kadar 20 veya 22 tane kamera var. Vatandaş çocuğunu veya annesini, babasını canından bir parçayı hastaneye götürdüğünü düşünelim. Medikal parka. Ambulans geldi. Can havliyle siz de ambulansın arkasına gaz basa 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 gittiniz. Medikal parka varana kadar, çünkü katlamalı iş de var burada, 6.000 liradan fazla ceza yediniz. 300 liradan hesapladığınız zaman. Şimdi bu vatandaş yarın o hasta yakını iyileştiği zaman 6.000 lira ceza ile baş başa kalacak. Veya işte kendisi götürülecek. Aracıyla kendisi götürecek. Yani bu uygulamada biraz daha esneklik olması gerekir diye düşünüyoruz. Çünkü gerçekten insanların canı yanıyor. Yani öyle bir sıkıntılı dönemdeyiz ki ekonomik olarak insanlar sıkıntıda. Trafik cezaları caydırıcı cezalardır. Ama bu iş tamamen insanların psikolojisini bozdu. Tamam, insanlar hız yapmasın, bütün kurallara uysunlar ama bu Ünye'den çıkıp Ordu'nun sonuna Giresun'a gitmek için 2 saat geçiyor. Yani bunun böyle bir düzenlemenin biraz daha Hafifletilmesi lazım diye düşünüyoruz. Sonuçta buna ticari bir mantıkla bakılıyor şu anda. Niye ticari mantıkla bakılıyor? Yapan firma bundan pay alıyor. Büyükşehir pay alıyor. Geri kalan devlete, yani emniyet teşkilatına kalıyor. Bu vatandaşlarımızın çok canı yanıyor bu işten.